Reklamı görsün mü? Gerek yok, gerek yok.
Hayatım gübreler gel. Öyle değil mi? Arkadaşlar herkese teşekkürler. Arkadaşlar teşekkürler. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar selam. İzlemeye başladın mı?
Selam, ne haber?
Selam, nasılsınız?
Saçları sallasanız ikiniz de. Evet, merhabalar.
Hayat bazen tatlı bu akşam.
Hayat Bazen Tatlıdır setinden sevgiler, saygılar.
Hangi setteyiz?
Hayat bazen tatlıdır.
Ha. Tatlıdır. Bak tatlıdır.
<laughs> Nasıl?
Yapma.
Yapıyorum Allah aşkına.
Tatlıdır.
Evet gençler. Şu an setten <laughs> canlı yayındayız. Ee, hemen önündeyiz.
Sette miyiz canım?
Setin hemen önünde.
Ya
<laughs>
Evet, soru geliyor mu?
Nasıl yaptım söyler misin? Bir daha yapar mısın?
Evet yap.
yapmak istemiyorum şu an.
Çok istiyorlar. İstiyorlar mı?
Aa bak vallahi istedi, bak biri istedi.
Yapar mısın? Nasıl yaptım?
Hayat bazen tatlı.
Hayat bazen tatlıdır.
Sana teşekkürler de.
Teşekkürler.
Ne?
Teşekkür.
Bir daha söyle.
<laughs> Ne bir daha yap?
Denizcan bir daha söyle.
Yap öyle.
Sen yap, ben devam.
Söyle bir daha.
Ay sen onu yap, ben
Yap hadi.
Hayat bazen tatlı. Söyle.
Teşekkürler.
Nasılsınız? Var mı sorularınız?
Siz Burak abiyle kavgalı değil misiniz yazmış.
Bu el tehlikeli bak.
<laughs>
Siz Burak abiyle kavgalı değil misiniz?
Biz Burak abiniz... Ha ben Burak abi.
Niye eğleniyorsunuz?
Ya bu bir dizi.
<laughs> Çok profesyonel arkadaşlar. Ya tabii gerçek hayatta çok yakın arkadaşız.
Ya yalan söyleme ya.
Evet, bu bölümden beklentileriniz neler arkadaşlar? Var mı yorumlarınız?
İnternet çok donuyor diyorlar. Baksana bir Ersin. Ersin de burada. <laughs> Bir yandan pan yaparım, dönemem oraya. Siz Burak abiyle kavgalı değil misiniz ya falan diyor. Ha.
Bana soru yok, beni çekme lütfen. <laughs> Benim sen de gel.
Şöyle yapabilir miyiz mesela?
Gel gel. <laughs> Gel gel sen de gel. Sen de gel. Biz en sonki bölümde Burak'la kavgalıydık. Koray artık benim...
Evet biz de.
Mesajları da oku- okuyoruz zaten.
Emirhan selam.
Ama işte öyle yapınca şimdi ne oluyor biliyor musun? Bir kişiye söylüyorsun, diğerlerine söylemeyince yani ayıp oluyor.
Ha, ayıp oluyor diğerlerine. Ayıp oluyor.
O yüzden hiç isim söylemeyelim.
Öyle yapmak mı?
Ben bir bok Ben bir bip.
<laughs>
Eyvallah. <laughs> Söyle.
Ha.
Ha.
Teşekkürler.
Hayat bazen tatlıdır. Yap bakayım.
Yapsana.
Yok yapmayacağım abi.
Kanka bir son kez yap.
Hayır yapmayacağım.
Fe- fenomen oldun yalnız.
Son kez, son.
Yakınlaştırırsan hiç yapmam.
Son, tamam.
Yakınlaştırırsan hiç yapmam.
Nasıl yapıyorum, yapar mısın?
Yapmayacağım abi. Utandım şu an.
Bak ben yapıyorum.
Bir yapsana.
Sen yap.
Hayat bazen tatlıdır.
Hayat bazen tatlıdır.
Peki Denizcan nasıl teşekkür ediyor?
O...
Diyeceğim buna bak.
Bak Denizcan bak.
Teşekkürler.
Evet, reytingler çok güzel. Sizin sayenizde. <laughs> Martı bak, Martı.
Ben okumaya çalışıyorum, göremiyorum ki.
Denizcan bak böyle, böyle yapıyor.
Daha da uzak tut ki hiç görmeyelim.
Bak görünelim diye yapalım ama al.
Heh, dur bir. Şöyle şu, hani bu elini al, sen de gel.
Yok yok öyle tutalım. Ölçü bir.
Heh, aynen. Aynen.
Sığmıyor kardeş.
Bölüm hakkında ne
Aynen.
Evet arkadaşlar, bölüm hakkında bir yorumunuz, beklentiniz var mı?
düşünüyorsunuz?
Merak ettiğiniz bir şeyler var mı? Gerçi söyleyemeyiz ama en azından tahminlerinizi, yorumlarınızı görmüş oluruz.
Sevda ölecek mi demişler.
İşte bu bölüm e...
Yorumlarını hangi hashtag'e bıraksınlar? Hepsini okuyacaksınız siz.
Aa evet. Anıl, ne istiyorsunuz?
evet arkadaşlar, bugünkü hashtag'imiz Sevdam uğruna.
Evet.
Sevdam uğruna hashtag'ini atın. Yorumlarınızı tek tek göreceğiz ve okuyacağız.
Evet, Sevdam uğruna. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet bazen.
Bugünkü hashtag'imiz Sevdam uğruna. Unutmayın.
Bu arada bütün hashtaglerin de altına bakıyoruz yani yorumlarınızı.
Efendim? Ne dedi? Anlamadım.
Ben bir şey demedim.
Hashtaglerinizin altına <laughs>
Ben kim?
Hashtaglerin yani yorum, hashtag yap, yapılan yorumlara bakıyoruz. Hepsini kontrol ediyoruz. <laughs> Ya moderatörün anlı olması çok kötü yani şu an hepimize. Bak.
Şu şey yapar mısın? Yanak hareketini.
<laughs> Hayır yapmam ya.
Yapsana. Allah aşkına rica ediyorum. Ne olacak abi?
Yok vallahi yapmam. Vallahi yapmam.
Sen yapsana. Anıl.
Bak. Nasıl yap? Bak, Mustafa Mert bir hareket yapıyor arkadaşlar.
Yap bakalım.
Bak şu yanaklarını.
Dur bir saniye biraz da ben benim elime versen telefonu, hayırdır? Gel bakalım.
Yapamazsın oğlum, yapamazsın. Yapamazsın.
Allah sen de hiçbir şey yok.
Ver bir dakika, ver, öyle değil, öyle değil.
Oğlum işte yapsana.
Ha tamam yaptım, tamam yaptım.
Göstereyim, ver, öyle değil.
Hadi.
E kendini de çek.
Kendini çek, kendini. Şu yukarıdan selfie'ni yapar mısın sen? Arabadaki yaptığın selfie ha. Alev alev yansın sana.
E yorum. Hmm. Özlem şarkısı.
Hadi gel gibi.
<laughs>
Denizcan hareketi gördün mü Denizcan? Kafayı gördün mü? <laughs> Yapsana.
Hadi gel seni çok. Sen, sen şarkını merak ediyorum.
Bak bak. Bak şimdi Denizcan yapacak bak. Bir dakika Denizcan yapacak. Bak.
Ne ya?
Gördün mü? <laughs> İp aldı, ip çekti. Tık.
Sevkor mu olacak, göz kor mu? Sadece Onur olacak, hadi bakalım.
İsimleriniz ne?
Arkadaşlar bugünkü...
Anıl. Neydi lan adı?
Deni...
Aşağı geldi.
Ben Süleyman.
<laughs>
Alakasız.
Evet.
Saçma.
Anıl abi saçın lens mi? Anıl abi sen kaç yaşındaydın? Sevda ölmesin. Hayranlarınızı çok sevdiğinizi söylüyor. Ya estağfurullah, hayran falan değil ama tabii ki destekleyenlere buradan tabii ki çok teşekkür ederiz.
Bugün... Bu arada bugünkü bölüm çok heyecanlı, mutlaka izleyin.
Evet. Evet. İnanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar.
Yani, yani özellikle ben.
Sen bir şey söyleyeceğim sana. Sen... Neyse vazgeçtim.
Özge rica ederim. Doğum günü videosu için ben teşekkür ederim.
Oo.
Arka sıradakilerin Oktay Kerem, siz Burak ve Koray. Çok iştensiniz. Reytinginize teşekkür ederiz. Azerbaycan. Mustafa hadi gel bir şey çek söyle.
Herkes de yeri
Söylesene be.
Ha, ben şu an onu biliyorum.
iyi.
Ne?
Ben şu an onu biliyorum.
O zaman ne soruyordunuz siz? Öyle bir şey sor.
Bilmiyorum ne söyledim.
Sen sevda mısın söyledin.
Ne söyledim?
Sen sevda mısın?
<laughs>
Hem hashtag'imize de uygun.
Sev.
Hashtag'e de uygun söylesene.
Bak söyleyecektim.
Burak abi çok teşekkürler.
Bak.
Teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bak söyleyecektim. E bak ne yaptı biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim. Tipsiz dediğin çocuğa dön bir bak istedim.
Ya hayır ya.
Bir şey diyeceğim. Ne yaptı biliyor musun abi? Tam böyle sen dedin ya şarkıyı söyle diye. Böyle yaptı bak. Tam söyleyecektim.
Bir şeyle patladı. Bum.
Yakaladım onu. <laughs> Yakaladım onu. Ve tam böyle sen sevda.
Bir şey adam gibi. Ee.
Şey yaptı ya, böyle yapıyor. Lay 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 bağırıyor. Ondan sonra böyle elini atıyor arkaya.
O nasıl duracak öyle?
Oğlum şöyle gel ben. Dur dur ver ver şu yapıyorsun.
Şöyle ben de. Adamsın.
Yanlış da.
Ha böyle sığmıyor.
Dur sar sar gel.
Aynen böyle sor.
Bak kapatalım mı?
Aynen böyle sor. Ne oldu yorumlar?
Herkes gitti herhalde.
Aa yorumlar bir dakika dur.
Sola bas sola.
Ersin. Yorumlara aha.
Devam ediyor canlı yayın.
Yorumları atsana kanki.
He sol, sola basacağım.
Şura mı? Yok. Ha sola kaydediyor. Ha tamam şimdi geldi.
Ha.
Bir ara yorumlar kapandı da.
Bak bir ara çok yakışıklı ya.
Vay Mustafa'm yakışıklıdır ya.
Sağ olsunlar, çok iyi yönetiyor.
Mustafa'm yakışıklı.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ankara'nın yakışıklılarından.
Estağfurullah.
Denizcan da Tuzla'nın yakışıklılarından.
Her, her hafta bize yiyecek getiriyor.
Tuz getirdi, pul biber getirdi, enginar getirdi.
Enginar, enginar getireceğim.
Enginar, yok enginar getirmedi daha aynen.
Getireceğim, getireceğim.
Getirmedi ha, pardon.
Enginar kaldı ama annenden ayıp olmasın.
Ha, bunları niye ben getiriyorum mesela? Neden siz?
Çünkü diyorsun ki, diyorum ki, aa buranın peçetesi çok güzel. Aa bizim Tuzla'nın peçetesi diye diyorlar.
<laughs> Bu arada hiçbir şey getirmedi gerçekten. Denizcan kardeşimiz.
Teşekkürler.
Şey... <laughs>
Teşekkürler. İşten. Ver kendini ver.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Bugünkü hashtag'imiz sevda uğruna. Mutlaka...
Dedim peçete geldi.
E... <laughs>
Duyulmuyor oğlum.
Manyak mısın sen?
Kameradan çıkınca ses gidiyor mu?
Ya sen manyak.
Arkadaşlar bugünkü hashtag'imiz Sevda, Sevda
Sevda hamuruna.
Sevda mı?
uğruna.
Son elli dakika.
Evet, son elli dakika. E, hashtag yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet. Bir saat bir saat sonra e, yayındayız. Star T V'de. E, Hayat Bazen Tatlıdır. Sizlerle beraber. <laughs> Yapma şunu ya.
Dizinin adını söylemiyor ama en iyi oyuncumuz. <laughs>
<laughs> Nasıl yapıyorum, bir daha yapar mısın?
Yapacağım. Yapamam artık.
Hayat bazen tatlıdır demiş.
Hayır bak tat, ya zaten tatlıdır desene normal.
Hayat bazen tatlıdır abi.
Bak görüyor musun? Tatlıdır da bir yumuşaklık oluyor.
Ta evet bak.
Bir daha söyle.
Ama sen takıntı oldu o bence.
Tatlıdır.
Bak şimdi hayat bazen tatlıdır de.
Bak sen de aynı şeyi yapıyorsun.
Hayır, hayat bazen tatlıdır de.
Hayat bazen tatlıdır.
Bak aynen tat, aynen oluyor.
Bak bak hayır. Tatlıdır oluyor sen. Tatlıdır.
Hayat bazen tatlıdır.
Ha şimdi normal oldu.
Aynen. Şimdi oldu.
Hayat bazen tatlıdır.
Şimdi oldu.
Ha, hayat bazen tatlıdır.
Evet yeni bölüm sonu adını söyleyebildi <laughs> kardeşimiz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Görüşürüz, iyi akşamlar. Benim sürem de oldu, o kadar kaçamıyor.
Evet.
En fazla beş dakika.
Şaka bir yana bir saat sonra yayındayız. Star T V'de. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar söylüyorum, hashtag'imiz sevdam uğruna. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. El sallayın beyler.